Seren Serengil hakkında şok suçlama. Şarkıcı Seren Serengil ve erkek arkadaşı hakkında Özbekistan uyruklu yardımcılarını koronavirüs olduğu için darp ettikleri ve ormana bıraktıkları, avukatları Esennur Ezgi hakkında da bu kişiyi tehdit ettiği iddiasıyla suç duyurusunda bulunuldu. Beykoz Cumhuriyet Başsavcılığına sunulan suç duyurusu dilekçesinde Mamatova'nın Seren Serengil'in evinde ve yanında yaklaşık iki aydır çalıştığı ve Türkiye'de de oturum iznine sahip olduğu belirtildi. Suç duyurusu dilekçesiyle birlikte Mamatova'nın aldığı darp raporu ile aldığı darbeyle ilişkin yolunmuş saç görüntüsünün de olduğu fotoğraflar savcılığa sunuldu. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.